İbrahim Taha nereye gidiyorsun sen?
Anneciğim TOYYZ Shop'a gidiyorum, kendime akülü araba bak.
Aa. Hadi bakalım. Gel bakalım. İbrahim Taha daldan dala atlıyor. İlk önce akülü araba dedi. Şimdi
Nerf. Nerf.
Gel bakalım, böyle ilgimizi çeken başka ne varsa ona bakalım. Çok güzel. Bakar mısınız?
Suyu bana.
Mallof TOYYZ Shop çok büyük ve çok güzel.
Anne bunu alalım. Kumandalı.
Tamam. Ama kalsın orada. Önce ilerleyelim bence. Bakalım neler varmış. Aa.
Uy kaç araba. Afra. Anne bak burada.
Gel şöyle gel bakalım. Gel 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 ilerleyelim.
Anne. Yok.